Suçluların iadesi antlaşması soydaşlarımızın ülkemizde huzursuz olmasına neden olmuştur. Ve bu anlaşmaya göre ki Aralık ayında Çin bu anlaşmayı kendi meclisinde onaylamıştır. Türkiye'nin onaylaması halinde soydaşlarımız idam cezasının ki keyfi idam cezalarının yaşandığı Çin'e iade edilmesi söz konusu olacaktır. Soydaşlarımız burada huzursuzdur. Burada huzursuz olan soydaşlarımızın Çin'de bulunan yakınlarının yaşadıkları, toplama kamplarında mağdur oldukları ve başlarına gelen felaketlerden haberdar dahi olunmadığını hepimiz şahidiz, şahit olmaktayız. Türk milletinin vicdanı buna asla müsaade etmez. Amerika, Kanada, Avrupa Birliği ülkelerinin birçoğu soykırımı tanırken Türkiye Cumhuriyeti ve Türk Cumhuriyetlerinin buna sessiz kalması kabul edilebilir bir şey değildir. Ve hükümetten bu duruma karşı acilen yüksek sesle Çin'e uyarıda bulunmasını bekliyoruz. Peki bu konuda nasıl bir tavır sergiliyor acaba hükümetimiz? Cumhurbaşkanımız Çin Dışişleri Bakanı Yi ile yapılan görüşmelerde Doğu Türkistan'da yaşanan zulüm ile ilgili net herhangi bir cümle dahi kurmamıştır. Bu durum bizleri de soydaşlarımızı da daha da derinden yaralamaktadır. İyi Parti olarak endişemiz odur ki üç beş milyar dolar için Doğu Türkistan'daki soydaşlarımızın hakkının, hukukunun ve namusunun Çin'e feda edileceğinden endişeliyiz. Tarihte Türk akınlarına karşı Çin Seddi'ni yapan ve Türk düşmanlığını derslerinde, okullarında ders olarak öğreten Çin'in dost olacağını sanıyorsak çok yanılıyoruz. Mazlum Doğu Türkistanlıların çığlıklarına bigane kalıyorsak buradan gür bir sesle diyoruz ki dünya beşten değil dörtten büyüktür. Bu vesileyle öncelikle Barın'da, Viyana'dan Doğu Türkistan'a kadar bugüne kadar soykırıma uğrayan tüm soydaşlarımızı rahmetle anıyor. Yapılan soykırım ve zulümleri nefretle ve şiddetle kınıyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.